Prob ayarlamayı öğreneceğiz. Yani hem parça sıfır almasını hem parçayı ayarlamasını, yani ilk parçayı ayarlarken probla nasıl sıfır alınıyor, yani G54, G55 falan, yani nasıl ayarlanıyor hep birlikte göreceğiz. İlk ondan önce benim şöyle bir daha önce ayarladığım, hazırladığım videolar var. Bir probun ne olduğunu, mantığının nasıl çalıştığını bir birlikte izleyelim, görelim. Şu an burada parçanın sıfırını alıyor. Ölçüm yapmıyor yani. Şu an hem parçanın x'ine değdi hem z'ine değdi. Parçanın sıfırını almış oldu. Bu da delik içinde, deliğin içinde salgı var mı onu kontrol ediyor. Yani delik iç çapının ölçülerini çıkarıyor hassas bir şekilde. Tabii bu probun ayarlarını da yapmanız gerekiyor. Salgı var mı yok mu salgı ayarlarını da yapmanız gerekiyor. Böyle bir takımda çalıştığınız zaman. Ve bu şöyle bir durum. Normal dik işlemelerde kullanılan prob burada iş yapmaz. O manuel elle sıfırlamak için kullandığınız prob. Bunu kullanabilmeniz için üretici firma, satıcı firma sizin tezgahınıza bunu yüklüyor. Bunun sistemini yüklüyor ve CAM dosyanıza, yani CAM programınıza, Solid programınıza bunun yazılımını yüklüyor, eğitimini veriyor. O şekil yapabiliyorsunuz. Yani dur ben şunu İskar'dan veya ne bileyim başka bir yerden alayım, takayım, kullanayım, öyle bir şey yok. Bilginiz olsun. Burada da delik dış çapını sıfır alıyor. Ve bu işlenmiş parça, işlenmiş parçanın ölçüsünü çıkarıyor. Hani öyle bir şey ki istediği ölçüleri tutmadığı için, hani ben devamını açmayacağım. Kısa bir yerini göstereceğim. İstediği ölçü tutmadığı için çalışmaya devam ediyor. Yani mantık çok güzel işliyor. Dört tarafından sıfırladı. Şimdi Z'ini sıfırladı. Ölçülerini kontrol etti ve bunun başındaki operatör durdurmasa işlemeye devam edecek. Şu an bakın su açıldı. İşlemeye devam edecek. Yani herhangi bir yerde bir problem varsa da bunu size bildiriyor. Ona göre de müdahale edebiliyor.